Abi itme.
Arkadaşlar geriye açılabilir miyiz? Geriye açılalım arkadaşlar. Abiler, geriye açılalım, boşaltmamız gerekiyor.
Beklemeyin arkadaşlar.
Abi.
Foto muhabiri Ali abi. Ali abi.
Abi çok giriyorum, kurban olayım. Sana değil değil.
Yani herkes çıkarsa çıkalım.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya alel-salah.
Benim benim altımda eğilmeden çalışabilirsin Yavuz. Ali abi.
Ben de öyle yapıyorum.
Makinelere bakayım bir. Tamam. Olsun oğlum, ne cenaze sonrasında soracaksın sorsun. Ne yapayım?
Koruma arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Koruma arkadaşlar.
Bekleyeceksiniz herhalde.
Gelmeniz lazım. Çok çıktınız.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum için duaya, her kişi niyetine.
Arkadaşlar namaz kılınırken lütfen sükunetinizi muhafaza ediniz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minine ricalun ma sadaku sadaku ma ahadullaha aleyh ve minhum men qada nahbeh ve minhum men yentazir ve ma beddelu tebdila. Sadakallahul azim. Aziz kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Müminlerden öyle adamlar var ki onlar Allah'a verdikleri sözde dururlar. Bazıları sözü yerine getirdiler, bazıları da beklemedeler. Onların özü, sözü hiçbir zaman değişmez.
Aziz kardeşlerim, bugün mana ve tefekkür dünyamızın güzel kalbi, güzel kalemi, ayette ifade edilen Rabbine verdiği söze sadakatli şairimiz, edibimiz Nuri Pakdil ağabeyimizi ebediyete uğurluyoruz. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Cenab-ı Hak bütün sözlerinde ifade ettiği ebedi ve ezeli önderimiz ve rehberimiz dediği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Alem-i İslam'ın başı sağ olsun. Kudüs'ün başı sağ olsun. Mescid-i Aksa'nın başı sağ olsun. Edebiyat dünyamızın başı sağ olsun. Cenab-ı Hak kendisinden sonra bıraktığı eserlerden istifade edecek gençlik lütfeylesin. Az önce de ifade ettiğim gibi o kalbini kaybeden dünyaya daima vicdanı hatırlattı. Vicdan ile yaşamayı hepimize nasip eylesin. Hakikat ile yaşamayı, hakiki yaşamayı Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, ben de onun şahitlerindenim. Binlerce şahitlerinden sadece birisiyim. Kudüs'süz geçen bir sohbetimiz olmadı. Mazlum İslam coğrafyasını konuşmadığımız hiçbir sohbetimiz olmadı. Cenab-ı Hak kendisine ebediyen rahmet eylesin. Sizler de onun mümin, muvahhid, mücahit olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Allah hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Bize de hüsnü şehadetler nasip eylesin. Kendisine dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Kendisinden önce ebediyete uğurladığımız güzel insanlar vardı. Cahit Zarifoğlu, Allah ona rahmet eylesin. Akif İnan ağabeyimiz, Allah ona rahmet eylesin. Alaaddin Özdenören, Allah ona rahmet eylesin. Erdem Bayazıt, Allah ona rahmet eylesin. Geride kalanlara sıhhat ve afiyet versin.
Cenab-ı Hak hakikat yolunda vicdan sesi olan nice mütefekkirler, yazarlar, düşünürler bu topraklarda bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'nın
Aziz kardeşlerim, Nuri Pakdil üstadımız size söyleyecek her şeyi söyledi ve dar-ı bekayı irtihal etti. Takdir edilen mürekkep bitti, kurudu. seksen beş yıllık bir bilinç çınarı, kandili söndü. Kendisine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Her zaman dipdiri, her zaman ayakta, kendine has bir duruş sahibi, klas bir duruş sahibi, büyük bir çınar aramızdan rahmeti Rahman'a iltica etti. Onun kendine mahsus konuşması, sözü, kendine mahsus sükutu vardı. Allah rahmet eylesin. Ebedi alemdeki dostlar meclisine irtihal eyledi. Ben sevenlerine, okurlarına Cenab-ı Hak'tan kendisine başsağlığı diliyorum. Sevenlerine, okurlarına da sabırlar diliyorum. Eserleriyle yapmış olduğu kandil hepimizi aydınlatmaya devam edecek. Allah rahmet eylesin.
El Fatiha.
Oraya düşersem sıkıntı büyük. Tamam.
Buraya devletin izniyle gömülüyor değil mi abi?
Benim.
Solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle hayatını kaybetti. Son yaptığı aslında e, röportajdaki güvenlik önlemlerini almaya devam ediyorlar. Burada da hazırlıkların artık tamamlandığını, Nuri Pakdil'in ebedi istirahatgahına Meclis Başkanı Fuat Oktay, sesini açsanıza. Burak
Evet.
Burak abi. Abi
Ne yapıyor? Evet.
Ama burada bitiyor.
Buralarda bir yerde sesi geldi ama ben göremedim.
Arayı yürüyerek geliyor. Mecburen. Araba girevi var yani.
Tamam.
Abi girmeyin. Sağlı gel. Sağlı gel arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş.
Burada burada Gelme gelme. Gelme. Gelme.
Ondan geçme ihtimali var. Gelme. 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 Olduğunuz yerden elden ele arkadaşlar.
Abi bir dakika, ilerlemeyin, yerden ele gönderin. Toprak göçer.
Biraz geri açılabilir miyiz?
Fatiha. Ziyarete gittiklerinde kırmızı gül sevdiği için kırmızı güllerle giderlerdi.
El-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.